Efendim Kuzey, Güney, Doğu, Batı, Edirne, Kars, Antalya, İzmir, New York programımıza hoş geldiniz.
Bugün yepyeni kızlarımızla, yepyeni erkeklerimizle yepyeni bölüm başlıyor. Sence
Zor imiş bura, bura yaşamak. Kime mi ne dediyse koruyorsun sofra.
Aa, özel verdi. Almıyor musun? Neden?
Bir günlük ömrü vardır çünkü.
Ünlü türkücü Kemal abi, bu doğru mu?
Doğru. Duygu! Olsun.
Amazon kertenkeleleri genellikle grup halinde dolaşırlar ve grup halinde avlanırlar. Orada da herhalde benim yaşadığım olay arkadaşın başına gelmiş. Bir kişi balon patlatınca diğerleri de balon patlatmış galiba, değil mi?
Beyefendi sorun var mı mesela?
Yok.
Okeysin gibi duruyor.
Yok, hayır.
Aa!
Şimdi geçmişe bu kadar taktığınıza göre sıkıntı var herhalde.
Geçmiş beni ilgilendirir dediği yerde patlatmak istedim. Çünkü benim geçmişimde bir evliliğim ve bir tane de çocuğum olduğu için.